Hah, BAŞIMI duvara VURDUĞUMDA biraz SENİ özledim. Ve daha sonra KAPANIYORDU sensizken gözlerim. Hiç bitmiyordu SENİ gören bu özlemim. Sen yokken varmışın gibi dinledim. Seviyormuş, gülüyormuş, korkudan ölüyormuş. Saçmalık, saçmalık. Biz de bir hayal kurup içine sıçmadık. Hiçbir zaman hiç kimseden kolay kolay kaçmadık. Bana bitti dediğin günü hatırlıyor musun? Her şeyin belli ortada apaçık duruyorsun. Bir de utanmadan hala seviyorum diyorsun. Şimdi onunla eminim ki çok da mutlusun. Bakıyorum da bu aralar umutlusun. Beni de bir silgiyle silip unutmuşsun. Sen hep bana göre umuttun ve ben senin yüzünden benliğimi unuttum. Birden kulağımı açtığımda geliyor siren sesleri ve benim çınlıyor. Diyor ki senin seslerin yeter ulan, biri çıkıp artık bir ses versin. Bir çıkmayan şey var. Aklımda sen varsın. Sen şu ana kadar bağımlı olan sigaramsın. Beni tekrardan içip bir kez daha yakar mısın? Yak. Bitmesin bu sigaran ömür boyu benimle bir kez daha kalır mısın? Susman gereken yerde halen konuşuyorsun. Ya kızım sen kendini ne sanıyorsun? Bir bakıyor muyum hiç aynadan? Bugün temmuzun on beşi, en sevdiğin aylardan. Bıktım artık rüyamda gördüğüm o kanlardan. Canımdan can çıkar, cansız bu canlardan. Bence bitirelim sözleri, yoksa devamında yalanlar, yalanlar, yalanlar.